1915 Anadolu, ayaklarda çarık yok, yok. Ambarda buğday, değirmende un yok. Trablusgarp, Balkan yenilgileri, gözde fer, kalpte umut yok. Her evden gözyaşı dökülüyor yüzyılların kadim toprağına. Yok, düğün yok, dernek yok, yok. Payına ayrılık düşmeyen tek bir tüter ocak yok, yok.
Önce Şahin, sonra hepsinin adının başına birer Mehmet eklendi. Mehmet Emin, Mehmet Ziya, Mehmet Bayram. Hepsi aynı oldu ateşin kızıllığına dönerken gökyüzü. Anasına, sevdiğine bunu diyebilmeyi çok istedi Mehmet Emin. Şimdi de bir bileydi anam yeni adımı. Saçımı okşar, kulağıma fısıldardı yavaşça. Oy Memim, oy benim Mehmetciğim.
Sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yağlı buğday çorbası. 26 Haziran, sabah yok, öğle yok, akşam üzüm hoşafı. 18 Temmuz, sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yok. 8 Ağustos, sabah yarım ekmek, öğle yok, akşam şekersiz üzüm hoşafı. Ve bir not düşülmüştür listenin altına. 21 Temmuz'dan itibaren un tükendiğinden artık ekmek de yok.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Anafartalar cehennem, anafartalar kemiğe dayanan bıçağa direniyor. Bir adam var anafartalarda. Yarbay Mustafa Kemal bu. Ve emrini veriyor Mustafa Kemal. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
Anafartalar akıyor düşmanın üzerine. Ama nasıl akıyor? Sağanak sağanak. 57. alay saldırıyor kartal misali. Mevzilere sığmıyor ümitler. Bir umut ki özgürlük, bir umut ki dünyaya bedel. 57. alay sunuyor bütün benliğini çılgın çarpışmalarla anafartalarda. Taşlar dile gelmeyi hiç bu kadar istememişti. Bunca şehidin ağırlığını nasıl taşırım diye çığlık çığlığa haykırmada toprak vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse apak alnı değer.
Eyledim eyledim, hörlük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Getire
Ölümün olduğu, kanın denizin suyundan daha hızlı aktığı coğrafyanın adı Çanakkale. Ekmek bulamayanların umutlarını besleyerek doydukları coğrafya. Anadan, yardan, evlattan geçip vatan diye can verenlerin kanıyla yazdığı bir destandır Çanakkale. Vatanın rızasıdır. Son şafağa dua edenlerin kanlarıyla yeşeren topraktır Çanakkale. Vatana kurban ettiği kınalı kuzusuyla vuslatı mahşere bırakan anaların ağıtlarıdır Çanakkale. Bursalı, Kastamonulu, İzmirli, Diyarbakırlı, Adanalı, yüz binlerin omuz omuza yazdığı zaferdir. Çanakkale bir son değil, bir başlangıç, bir miras, bir gelecektir. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.